Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim. Bu videoda ilk defa AI'larla oyun kodlayacağız. Daha doğrusu bulduğum bir tane web sitesi var. Bu web sitesine bir prompt veriyoruz ve bu verdiğimiz metinden bize bir oyun yaptığını söylüyorlar. Biz de bugün bunu deneyeceğiz. Daha önce hiç oyun yapmadım. Yani böyle profesyonel bir şekilde daha doğrusu oyun yapmadım. Genelde zaten biliyorsunuz ki ben webde çalışan birisiyim. Frontend ve backend olarak, yani full stack'te çalışıyorum. Fakat oyun yapmayı da çok eski yıllardan beri isteyen birisiyim. AI'lar gelişmişken, yapay zeka bu kadar ilerlemişken bakalım nasıl bir hale geldi. Dediğim gibi bu siteyi bugün inceleyeceğiz ve bir oyun yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ayrıca video sonunda da bu AI sayesinde yapılan diğer oyunları da inceleyeceğiz. Tabii ki başka insanların yaptığı oyunları da bu site üzerinden görebiliyormuşuz. Onlara da bakacağız. Dediğim gibi şu an aklımda çok basit bir fikir var ve bununla bakalım nasıl bir oyun çıkartabileceğiz ortaya. Dediğim gibi o zaman hemen bilgisayar başına geçelim ve bakalım neler oluyor. Evet, bilgisayarın başına geçtik ve sitemizin ismi Upit. Gördüğünüz gibi upit.com. Bu sitede şu anda başkalarının burada yaptığı oyunları da görebiliyoruz demiştim. Aynı şekilde burada o başkalarının yaptığı oyunlar ve bunları videonun sonunda inceleyeceğiz. Başkaları neler yapmış diye. Şimdi burada sanırım haberler falan paylaşılıyor. Herkes post falan atabiliyor sanırım. Öyle bir şey var. Şimdi bizim asıl amacımız şu an oyun yapmak. Biz şu create kısmına gelelim ve buradan create new game diyelim. Gördüğünüz gibi bir tane ekran geldi. Burada bize bir AI cevap veriyor. Chat alanı var. Bakalım. Şimdi aklımda bir tane oyun fikri var. Böyle kart eşleştirme oyunları oluyor. İşte kartların arkası dönük. İşte bastığınız zaman böyle 3 saniye gözüküyor, geri kapanıyor. Siz o aynı resimdeki kartları veya işte renkteki kartları bulmaya çalışıyorsunuz, eşleştirmeye çalışıyorsunuz. O tarz bir oyun var. Şimdi evet, şimdi şuraya bir yazalım. Mesela diyelim ki create card machine game. Umarım doğru yazmışımdır. Sanırım yanlış yazmış olabilirim. Şimdi bize ne yapıyor? Bir title oluşturdu ve bir açıklama yazdı. Oyunun açıklamasını yazmış burada. Evet, bayağı oyunla alakalı şeyleri de yazdı. Güzel. Bir inceleyelim bakalım neler demiş bize. Ha, dediğim gibi burada aynen oyunun açıklamasını, amacını yazmış. Burada da bize verdiği şeyleri yazmış. Demiş ki player taps and card flip face up image player taps a second. Aa, güzel. Burada da hashtagler koymuş. Polish ve create game var. Biz create game diyelim bakalım. İlk önce ne yapacak? Evet, kodları yazmaya başlayacak sanırım bu arada. JavaScript ile yazıyor gördüğünüz gibi.
Evet, bayağı kod yazmaya başladı şu an. Yani biz bir satır kod yazmadan bakalım nasıl bir oyun ortaya çıkacak. Şimdi bayağı burada bir şeyler yapmaya başladı. Flip card animation falan yaptı. Oo, bayağı iyi. Back card. Şimdi bunların hepsini tam okuyamıyor. Sürekli aşağıya kaydırıyor. Bir en son yazsın. Ondan sonra bakalım nasıl bir şey yaptı bize. Bu arada yaklaşık gene 200 satıra yakın kod yazdı. Bu bayağı iyi bir şey aslında. Yani neredeyse bir satır kod yazmadık ve bakalım hata alacağız mı? Çok merak ediyorum. Derken evet, hata aldık. Şimdi bize ilk önce ne yapmış onu merak ettim. Burada sanırım kartları oluşturmuş kendisi. Sembol 1, 2, 3, 4 tarzı ve kartın arkası ve önünü yapmış. Burada plugin falan var. Ondan sonra kartın ön tarafını ve şurada arka tarafını yapmış. Sembolleri yapmış. Flip card animation yapmış burada. Ondan sonra flip back baya güzel ya. Yani beklediğimden iyi yaptı. Fakat şu kartlar neden böyle gözüküyor? Yani tek çubuk halinde, onu anlamadım. Onun dışında bir deneyelim bakalım. Şu sağ taraftan nasıl bir şey olacak. Ha tamam, çubuk halinde değilmiş bu arada. Ben öyle sandım. Bu arada dediğim gibi evet, assets kısmında diyecektim. Bu kartları değiştirebiliyor muyuz? Aynen öyleymiş. Kartların arka tarafı, burada ön tarafı var ve sembolleri varmış. Şimdi mesela şununla şunu eşleştirmeye çalışalım. Olmadı. Bununla bunu diyelim. Çok dikkat etmedim hangisi hangisi. Fakat bunların boyutlarını büyütebiliyor muyuz acaba ya? Evet, gördüğünüz gibi bir tanesini yaptık. Ve böyle bir sonuç verdi bize. Hani kartları eşleştirince burada opasitesini düşürüyor. Güzel olmuş aslında. Beklediğimden daha iyi. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bu kartlar çok yapışık birbirine. Bunu söyleyeceğim, bakalım düzeltebilecek mi? Ve birkaç tane daha puan yapmaya çalışacağım. Bu arada skor ve moves falan şeyini eklemiş. Ben buna hiç dikkat etmemiştim. Yeni fark ettim. Mesela bir tane tıkladığımızda gördüğünüz gibi 10 oluyor. İşte 11 oluyor. Ve mesela skoru kaçar kaçar arttırıyor. Onu merak ettim. Nasıl 90 oldu birden ya? Burada kartların renkleri neden yok? Ben mi bulamıyorum? Çıldıracağım. Ha tamam, bir tane daha oldu. Bu arada skoru kaçar kaçar arttırıyor. Şöyle mesela merak ettim bakayım. Skor diye aratalım. Ha, skoru 80-80 arttırıyor. Pardon. Ha? Yok, pardon. Başka skorla alakalı bir şey var mı? Kod. Size 60. Biraz daha aşağı inelim bakalım. Çünkü skoru çok hani anlamsız bir şekilde 158'e getirdi birdenbire. Niye böyle oldu? Bunlar değil istediğimiz. Yine aynı şekilde bunlar da değil. Match found.
Şu an göremiyorum ama. Bir oyunu bitirelim bakalım. Şu bir şey gördüm, o çalışacak mı diye. Ha, şununla şu galiba. Aynen. Bununla bu. Doğru hatırlıyormuşum. Evet. 3'te 3 gidiyoruz ve <laughs> çok kötü oldu. Ya bu arada gerçekten hani çok güzel olmuş. Yani aslında bu geliştirilebilir. Hani bu arada direkt şununla şu, bununla buydu galiba. Yok pardon. Bununla bu ve bununla da bu. Oyun bitti ve o süper. Çok güzel bir UV'nin ekranı olmuş. Şu böyle konfeti falan animasyonu baya güzel. Şimdi bir şeyi merak ediyorum. Biz bu sembolleri değiştirebiliyor muyuz? Mesela add image diyor. Buradan image ekleyebiliyoruz. Size'ları büyütebiliyoruz. Şöyle diyelim bu arada. All card for add margin diyelim. Margin ne mi oluyordu? Aynen, margin. Bir margin eklesin bütün kartlar için. Bu arada yanlış yazmışım. Hiç şu an dikkat etmedim. Konuşurken çok kötü yazmışım. Kusura bakmayın, bu ne ya? Çok dalga geçilecek büyük ihtimalle ama. Ha, en azından doğru sonucu verdi bize. Şimdi asset kısmında kartın arka tarafları ve ön tarafları vardı. Biz ondan önce şu sembolleri değiştirmek istiyorum. Mesela add image diyor. Sound ve müzik ekleyebiliyormuşuz. Bu da güzel bir şey. Ama şu sembolleri bir değiştirelim. Ha evet. Bu arada bunu da bizim yazmamızı istiyor. Mesela an apple diyelim. Buna elma resmi çizsin. Kırmızı diye. Aklıma şu an bu geldi. Image diyelim. Bu arada image mi yazıyor? Neydi? Neyse işte. Bakalım burada resimleri kendi oluşturuyor. Nasıl bir sonuç verecek? Size'ını falan buradan değiştirebiliyormuşuz. Bu da güzel bir şey. İsimini falan her şeyini sanırım buradan değiştiriyoruz. Bekleyelim bakalım. Evet. Biraz uzun bir bekleyiş olacak sanırım. Evet. Hala bekliyoruz. Ve evet, sonunda verdi. O bu arada çok güzel çizdi resimleri ya. Özellikle şu ve hani şu üçü çok hoşuma gitti. Ben bunu kullanmak istiyorum. Mesela tamam, hepsini bir yapalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Buna da mesela cloud ya da cloud image diyelim. Image. Bakalım. Buna da bulut resmi eklesin. Bu arada önceki resimleri burada görebiliyormuşuz. Kaydediyormuş. Yani silmiyormuş. Bu da çok iyi. Mesela kaybettiğimiz için 2 saat tekrar bunları oluşturmaya uğraşmayacağız. Buradan kendimiz silebiliyormuşuz istersek. Bu gayet iyi bir şey aslında. Şimdi bekleyelim bakalım. Bir de cloud resmi oluştursun. Ondan sonra kartlarda nasıl göründüğüne bakalım. Şimdi bekleyelim biraz.
Ardından şu kartların arka planındaki resmi de değiştirmek istiyorum. Ya bunlara bir kart resmi koymaya çalışalım. Ve gene güzel bir bulut resimleri ekledi. Ben bunu eklemek istiyorum. Evet, bu gayet güzel. Böyle kalsın. Bakalım. Aynen öyle. Şimdi card black. Buraya add image diyelim. Şey diyelim, ne diyelim buna? Play card image. Yok. Background image. Play card. Play game card diyelim de. Şimdi play card deyince bir saçma oldu. Ya da olmadı aslında, bilmiyorum, böyle yazdım ama. Bakalım buna nasıl bir sonuç verecek. Güzel bir sonuç verirse gayet güzel olur. Yani şu ana kadar neredeyse hiç kod yazmadan, yani basit de olsa oynanabilir bir oyun yaptık. Tabii ki bu arada hani geliştirilebilir mi? Tabii ki geliştirilebilir. En azından hani hem JavaScript ile yazılıyor, alıp JavaScript kodunu alıp kendimiz devam ettirebilir miyiz? Evet, ettirebiliriz aslında. Ve bu arada efsane oldu ya. Mesela bununla bunu aynı anda ekleyemiyorum, değil mi? Evet. Bu kötü oldu ama. Ama bu da güzelmiş. Ben bunu ekleyeceğim. <laughs> Bu arada çok güzel oldu. Bunların size'ını büyütelim ama mesela 500 diyelim bir. Aa, 500 de çok oldu. Pardon. Şimdi 500'e 250 desek ya da şöyle olsa 300'e 375 diyor. Şuradan margin ayarını kendim ekledi. Yok. Şimdi şey diyelim. Bu arada margin nereye yazdı bu acaba? Ya sanırım margin olarak yazmamıştır JavaScript'te ama. Add again margin diyelim for cards. Kartlar için tekrardan margin ekle dedim. Bakalım düzgün bir ayar yapacak mı? Kaç piksellik ekleyecek ve onu da gör. Keşke bu arada yazdığı şeyleri görebilsek ya. Ya yine tabii ki çok yapamadı sanırım ama. Ya deneyelim bakalım bu arada eklediğimiz kart resimlerini. Evet, cloud'lar falan gözüküyor bu bulut resimleri. Bunların bir resimlerini büyütelim ama. Mesela 200'e 200 olsun. Şu muydu? Hangisiydi o? Burada bir tane vardı bulut şey olan. Nereye gitti ya? <laughs> Çok saçma. Herhalde her seferinde burada bir şey değiştirdiğimizde bu ekranı da yeniliyor. Oyun ekranını. Ha, elma resmi de orada, evet. Ama bulut resmi yok. Neden böyle? Aa, bulut resmi burada, evet. Hepsini bir 200 yapalım boyutlarını. Mesela senin de boyutunu 200'e çekelim. Bakalım nasıl olacak. Buradan oyunu durdurup başlatabiliyormuşuz. Evet. Ha, şimdi daha güzel görünüyor. Ardından şöyle yapalım. Direkt bu diğer sembollere de mesela bir şeyler ekleyelim. Mesela buna da diyelim ki gems ya da şey diyelim. Aynı gems olsun. Gems icon. Gems ikonu oluştur diyelim.
Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Games icon dedim. <clears throat> Bekleyelim, bekleyelim. Ve yani şu an bu arada beklediğimden çok daha iyi bir hani sonuç aldım. Ben böyle bir sonuç alacağımı tahmin etmiyordum. Çünkü yani şu ana kadar kullandığım birçok AI'da çok farklı projeler yapmayı denedim ben. Ve hani bu kadar net sonuç aldığım çok zor oldu. Ya da mesela genelde aldığım kodları illaki kendim de değiştiriyordum. Veya kendim eklemeler yapıyordum, çıkartmalar yapıyordum. Sürekli bir hata çözmeye çalışıyordum. Fakat bunda hiç öyle bir şey olmadı ve gayet de güzel şu an sonuçlar alıyoruz. Yani resimlere kadar her şeyi kendi oluşturuyor mesela. Ve sembol 4 var. 7'ye kadar, 8'e kadar sanırım. Şu an bununla çok uğraşmak istemiyorum. Aslında şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba ya? Aynen. Böyle olsun mesela. Ya da böyle değil de. Aynen böyle olsun. Böyle de güzel olur. Kartın ön taraflarını da değiştirmiş oluruz. Bunlara da mesela bir şeyler ekleyelim. Ya yine aynı şekilde bunun da size'ını şöyle 200'e 200 olarak bırakalım. Ardından yani yeni bir özellik daha ekleyelim ya mesela. Sadece bu arada bu şekilde kalmasın. Ne diyelim? Yani bu oyuna nasıl bir özellik eklenebilir ki aslında, o da ayrı bir konu. Ne diyelim? Yani aslında aklıma şu an pek de fazla bir şey gelmiyor. Başka neler yapabiliyoruz onlara bakalım bir mesela, merak ettim. Burada önceki yazdığım şeyleri görebiliyormuşuz sanırım. Burada oyunun açıklaması ve başlığını değiştirerek buradan public hale getirebiliyormuşuz herkese karşı, herkese açık şekilde. Ayrıca burada linki de varmış oyunun, hani listelenmeden önce sanırım şey yapabiliyormuşuz. Linkle giriş yapmak istediğimiz oyunlarımız varsa bu şekilde oluyormuş. Bu da güzel. Ve reload seçeneğimiz var burada. Sound seçeneği ve müzik seçeneği, bunları zaten görmüştük. Dediğim gibi geneli geri kalanı full kod alanı. Bir düşündüm, aklıma bir fikir daha geldi. Güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Her 100 skorda bir bütün kartları patlatacak ve yeniden oluşturacak. Bakalım böyle bir şey yapabilecek mi? Çok merak ediyorum. Bu arada yapabilirse <laughs> gerçekten yani çok mükemmel olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacakmış, bekleyelim. Ve yazmaya başladı şu an kodları. Gördüğünüz gibi bayağı düzenlemeler, eklemeler, çıkartmalar yapıyor. Neler yaptı ve bayağı kod sayısı arttı. 250'ye kadar. 254 satır kod oldu. Güzel. Deneyelim bakalım. Şimdi bütün oyunu ben bir bitireceğim hızlı hızlı. Şöyle. Burada bununla bu yok, pardon. Bununla bu. Bu arada gördüğünüz gibi yani oyunda herhangi bir bug falan yok şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Aynen şununla şu. Mesela bununla bu olsa gerek. Yok pardon. Aa, direkt yan tarafındaymış. Bununla bu. Yok gene olmadı. Bununla bu. Evet. Bununla bu. Yok olmadı. Bununla bu. Evet.
Şöyle, pardon. Hangisiydi ya o? Şu muydu? Aynen. O zaman bu bulut. Aa, bulut yok. Ha, buradaymış, tamam, ben karıştırmışım. Ve her 100 skor oldu. Evet. Burada 500 oldu fakat kartları yeniden oluşturmadı. Yani geri alma seçeneğimiz var mı peki? Mesela merak ettim. Smaller font. Aa, burada fontları falan değiştirebiliyormuşuz, büyütebiliyormuşuz. Ama sanırım yok. Oyunda bir bug <laughs> oldu şu an. Aslında nazar değdirmiş olduk. Ne diyelim? Restore game diyelim. Bir restore bakayım, eski haline geri getirsin. Eğer eski haline getirdiğinde çalışırsa gerçekten yani bütün şeyim, eski fikirlerim geri gelecek yani. Bakalım en azından ne yapacak? Çünkü ya bunu yapamaması kötü oldu bu arada ya. Ben yapar diye bekliyordum ama yapamadı. Ya da biz belki anlatamadık tam. Olabilir ya böyle sıkıntılar. Sonuçta yani bunlar da AI olduğu için mükemmel şekilde illa kod yazacak diye bir kanun yok. Evet. Ben hemen hızlıca bir oyunu bitireyim tekrardan. Bakalım öyle bir sorun olacak mı? Bug olacak mı? Yoksa olmayacak mı? Görmüş olacağız. O zaman hemen geliyorum. Geri geldim. Gördüğünüz gibi hatayı çözmüş. Yani en azından bu konuda mesela bir hata oldu mu eski haline geri getirip düzeltmeler yapabilirmişiz. Bunu gördük. Şimdi dediğim gibi yani bu şekildeydi. Oyunu buradan publish edebiliyormuşuz herkese açık bir şekilde. Ayrıca burada assets'leri nasıl değiştireceğimizi gördük. Kod yazdığını nasıl gördük. Ve ayrıca burada history bölüm var. Ha, tamam, bu çok önemli değildi, doğru. Yani benim buna 10 üzerinden puanım bence 6,5 hatta 7 olabilir. Yani o 3 puanı da sadece hatalarından dolayı ve biraz yani karmaşık geldi bana nedense, bilmiyorum. Dediğim gibi yani en azından bu arada hani kodlarda düzenleme yapabiliyor muyuz onu da denemedim. Mesela bir deneyelim. Aa, yapabiliyormuşuz, evet, doğru. Yani yine dediğim gibi puanım 6,5-7 arasında gider gelir böyle 10 üzerinden. Onun dışında şimdi ana menüye geldik. Buradan başka insanların yaptığı oyunlara bakacağız. Neler varmış, nasıl şeyler yapılmış diye bu AI'yı kullanarak. Evet. Şimdi ilk oyunumuz Drifting Love diye bir oyun. Oyunun amacı şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle bir platformun üstündeyiz ve drift atıyoruz. Burada bir hikaye var sanırım, ben bunu çok okumadım, dikkat etmedim. Hani böyle ekrana tıkladığımızda gördüğünüz gibi araba drift atıyor ve dönüş yapıyor. Yani üstte de bir skor sayımız var. 2, 3 diye artmaya devam ediyor bu. Aslında güzel bir oyun. Yani bayağı sarar bu. Hani ufak tefek böyle internetsiz zamanlarda oynanabilecek güzel bir oyun. Dediğim gibi aşağıda da bir sanırım senaryo dönüyor. Şu an ona çok okumadım, dikkat etmedim.
Yani böyle güzel bir oyunmuş. Birkaç tane daha oyuna bakalım nasılmış. Şimdi o zaman ölmüşken çıkalım. Buradan Home'a geliyorum. Şimdi burada Bubble Shooter tarz diye bir isimli oyun varmış. Buna bakalım. Bu arada bir saniye. <laughs> Bir saniye, bu bayağı iyi. Evet, böyle top atıyoruz ve toplar bu şekilde gelmeye devam ediyor. Mesela şuraya atalım. Bir daha atalım. Bu yeşil kısmı atalım. Bu aşağıdaki bölümde de skorlar bize şey yapıyor sanırım. Puan kazandırıyor ve Streak Bonus diye bir bölüm de varmış. Orayı tutturamadık. Burayı tutturduk. Öf. Çok fena gidiyorum. Çok fena gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Evet. Bunu attım. Şunu attım. Bunu attım. Ve bu arada <laughs> bayağı sarıyor bu. Çok güzel bir oyun ya. Güzel yapılmış ama yapan diyeceğim tabii ki de AI ve aslında bu fikir çok iyi yani. Direkt bu fikri düşünenin aklına sağlık diyelim. Güzel bir oyun olmuş ve o bayağı bir skor yaptım ben bu arada. <laughs> Şu an bırakasım gelmiyor. <laughs> Dediğim gibi bu şekilde hop diye buradan atalım ve yani şimdilik bu oyunda bu şekilde bırakalım o zaman. Ardından Flap and Float diye bir oyun var. Ha, büyük ihtimalle Flappy Bird tarzı diyecektim. Yok, bu daha farklı. Nasıl ya? Biz niye öldük az önce? Şöyle kenarlara çarpmamız gerekmiyor muydu? Ben onu anlayamadım. Tamam, böyle çarpa çarpa yukarı gideceğiz sanırım. Aynen. Ha, diken varmış orada. Yok. Yani biraz zor bir oyun ve bu arada çok sinir ediyor. Yani aslında oyunun mantığı gene güzelmiş. Çünkü ben Flappy Bird tarzı sanmıştım. <laughs> Ama bu ne ya? Geçemiyoruz. Ya bu arada telefonda hani direkt ekrana tıklanarak oynuyordur. Ben şu an mouse'la oynuyorum ama. Ve son olarak Pop isimli oyunu oynayacağız. Ki şu an şeyini tahmin edebiliyorum, amacını. Gördüğünüz gibi Candy Crush çakması bir oyun. Ama bu arada bunun mantığı daha güzel. En azından böyle toplu şekilde bunların hepsini bir anda patlatıp yok etmeye çalışıyoruz. Fakat bu canlarımız neden var? Yani oyun aslında bir tık şu an basit gelmeye başladı bana. Mesela böyle böyle pat pat diye hepsini bitirdik. Bir el daha oynayalım. Ve bakalım. Bam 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 bam. Evet, şu an bu arada çok sarıyor ya. Evet, son bir el daha, hadi bakalım. Ha, büyük ihtimalle canlarımız bundan dolayı var. Yani yanlış tıklamalara gidiyor sanırım. Bir deneyeyim mesela. Yo, olmadı. Bilmiyorum, canlarımız şu an neden gidiyor acaba? 2800 skor yaptık. Bu iyi bir şey.
Şöyle, şöyle, böyle, böyle ve böyle, bu böyle ve kaybettik. Dediğim gibi bu videomuz da bu şekildeydi. Güzel bir AI inceledik bu videoda, Apit isimli. Bunun dışında YouTube'a tekrardan çok güzel AI içerikleriyle beraber dönüş yapacağım. Yazılım öğrenmeye yeni başladıysanız veya yazılım alanında tecrübeleriniz varsa illaki AI'ları kullanıyorsunuzdur, yapay zekaları. Zaten birçok yapay zeka artık çok popüler hale gelmeye başladı. Kod editörlerindeki yapay zekalar olsun. Onun dışında resim üreten yapay zekalar, işte direkt chat yapay zekalar, mesela ChatGPT tarzı. Yani bu şekilde bunları da inceleyeceğimiz bir seri var aklımda. Onun dışında çok daha farklı yeni yazılım konulu içerikler de var aklımda. Bunları da yakında videolarını çekmeye başlayacağım. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, eğer ki yeni videolardan hızlı bir şekilde haberdar olmak için bildirim zili çanını da açmayı unutmayın. Dediğim gibi sitenin linki aşağıda. Başka videolarda, başka serilerde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.